Vuracak. Aşk kokan yatağımın yalnız tarafı. Biliyorum susacak bir yerde haklılığım. Ben de hata yaptımlara bırakıp lafı. Ben sen yokken her yerde ya da hiçbir yerdeyim. Merak edersen eğer neredeyim, kiminleyim?
Şimdilik Araf'tayım, firardayım, hatta kim bilir kaç bahar sonra iyileşir yürek.
Bir haftayım, 10 günüm, son günüm hatta. Belki ölmek için bile yardımın gerek. Şimdilik Araf'tayım, firardayım, hastayım hatta. Kim bilir kaç bahar sonra iyileşir yürek. Bir haftayım, 10 günüm, son günüm hatta. Belki ölmek için bile yardımın gerek. Bugün yaşıyorsam yarın beni vuracak. Aşk kokan yatağımın yalnız tarafı. Biliyorum susacak bir yerde haklılığım. Ben de hata yaptımlara bırakıp lafı. Ben sen yokken her yerde ya da hiçbir yerdeyim. Merak edersen eğer neredeyim, kiminleyim?
Şimdilik Araf'tayım, firardayım, hastayım hatta. Kim bilir, kim bilir var sonra yürek.
Bir haftayım, 10 günüm, son günüm hatta. Belki ölmek için bile yardımın gerek. Şimdilik Araf'tayım, firardayım, hastayım hatta. Kim bilir kaç bahar sonra iyileşir yürek. Bir haftayım, 10 günüm, son günüm hatta. Belki ölmek için bile Yardımın gerek. Ne yapayım 10 günüm, son günüm hatta. Belki ölmek için bile yardımın gerek. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet. Tarzları olmamasına rağmen bu kadar yapabildik. Umarım beğenmişsinizdir.
Yani beğendiniz mi sorusu çok anlamlı değil bence. Gerçekten muhteşemdi. Ebru Gündeş ve takımı için büyük bir alkış rica ediyoruz. Evet ama Hadise'den de bir yorum istiyoruz tabii.
Ya ben büyük bir Ebru hayran olduğum için Ebru isterse 2-3 saat sahnede şarkı söylesin, dinleriz. Bayıldım. Araftayım'ın zaten büyük hayranıyım biliyorsun. Çok güzel olmuş. Tarzları olmamasına rağmen bence güzel çözmüşsünüz. <laughs> Güzel oldu.
Yoktu ya.
Evet, aynen, zaman çok azdı.
Zaman çok normal yani. Zamanımız bu kadar yetişebildi.
Ama güzel olmuş.
Provamızı bugün yapabildik.
Ama
Provamızı bugün yapabildik ve iki kere prova alabildik.
Ya çok sevilen bir şarkı zaten ama seyirciler de hemen alkışladılar.
Aynen. Aynen.
Senin yorumundan milletin çok sevdiği bir şarkı. Senden şık olmasalar da çünkü İspanyol Paşa'yı senin gibi taşıyan da görmedim hakikaten.
Aman efendim, teşekkür ederim. <laughs>
Şeyi de sevdim. Bizim Ardahanlı bugün Nike'ları çekmiş, spor giyinmiş.
Tabii o bugün, dün şal vardı, bugün spor.
Anıl'ın yine çok yırtıcı bir kıyafeti vardı. Çok güzeldi.
İki performans da çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Ben Üflediler Söndüm'deki beraberliğe hasta oldum. Çok güzel söylediniz. Yani unison söylemek o namelerde çok zordur.
Bir de Elnur'a Türkçe söyletmen ısrarla o müthiş bir aşama yani.
Evet.
Gerçekten.
Merkez stüdyolarımıza bağlanıyoruz.
Özkan abi teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler ve buradaki misafirlerimiz, unutmayın hem Hadise hem de Mazhar ve Özkan abi de takımlarıyla ileriki dakikalarda şarkılar söyleyecekler bu arada. Onu da hatırlatıyoruz. O performansları da bekliyoruz. Bu arada bir kez daha hatırlatıyoruz sevgili seyirciler. 12 yarışmacı sahneye çıkacak.